Selam herkese. Ben Yasemin Kılınçarslan. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Ben yaptığım çalışmaları bahsetmek istedim size. Ben Access Bars eğitmeniyim. Bizde eğitmen denmez, kolaylaştırıcı denir. Çünkü Gary Douglas der ki eğitilecek insan yoktur. Sadece unuttuklarını açığa çıkartırsın. Bu şekildedir. Evet, Access Bars ve Access Consciousness 180 ülkededir. Ne işe yarar diyenler için. Kafamızda bizim dokunduğumuz yerler vardır. Bunlar para, kontrol, ilişki ve nezaket ve şükran, huzur ve dinginlik barları ve o kadar muhteşem barlar var ki sizi o kısıtlayan, kısır döngüde tutan olaylarınız var ya, işte bu barları çalıştırdığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Geçmişinizden özgürleşiyorsunuz artık. Ve tabii ki bunu devamlı yaptığınızda öyle bir şeyler oluyor ki hayatınız, evreniniz değişiyor. Çünkü bu dokunduğunuz zaman o kafadaki noktalara sizi diyelim ki para realitenizdeki o geçmişten getirmiş olduğunuz kayıplarınız, ondan sonra anlamlarınız, orada koymuş olduğunuz, size projekte edilmiş olan ve satın alınmış olan o duygu bakış açılarını temizliyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ve özgürleşiyorsunuz. Paraya daha farklı bakıyorsunuz. Ya ilişkilerinizde ve ilişkilere hepimiz öyle bir anlam tanım koyarız ki işte herkes birbirini değiştirmeye çalışır. Evliliklerde olsun, okulda olsun, yani sadece ilişki deyince her şey kapsıyor ve markete gidiyorsunuz, oradaki insanlarla bile ilişki kuruyorsunuz. Ve buradaki kısıtlamalar oluyor. Kısıtlamalar olunca tabii ki siz sıkışıp kalıyorsunuz. Bu sıkışmışlığı çözüyor. Ve öyle bir şey ki beden ve şifa da var bunun içinde. O beden şifa olunca bedenleriniz şifalanıyor. Geçmişten getirdiğiniz hastalıklarınız şifalanıyor ve katkı oluyor hayatınıza. Ve bu bar sistemini çalıştırdığınız zaman evreniniz daha da değişiyor. Çünkü o yük, o kadar yük yükleniyorsunuz ki atalardan getiriyorsunuz, çocukluktan getiriyorsunuz, aileden getiriyorsunuz, etrafın bakış açısını ve kendinize yükleniyorsunuz. İşte bunları özgürleştirmekte o kadar muhteşem katkı oluyor ki ve görmediğiniz alanları görüyorsunuz, seçmediğiniz seçimleri yapıyorsunuz. Tabii ki siz seçerseniz. Yani ben bunu ne diyorum biliyor musunuz? Bir sihir gibi, sihir değneği gibi. İşte ben bunun eğitmeniyim. Access Bars eğitmeniyim. 180 ülkede uluslararası eğitmeniyim. Ve bu eğitimi verirken ben muhteşem alanlarım açılıyor. Ve insanlar geldiklerinde burada gittikleri gibi aynı olmuyor. Ve bir de o uygulamaları yaptığında ne oluyor biliyor musunuz? Çocuğuna katkı olabiliyor. Etrafına katkı olabiliyor ve kendine de katkı olabiliyor. Evreni değişiyor. Bir söz vardır. Sen değiş, dünya değişsin.
Yani Mevlana da böyle bir söz söylemişti. Deliydim, dünyayı değiştirmeye çalıştım. Akıllandım, kendim değiştim, dünyayı değiştirdim. Evet, bence değişme zamanı geldi. Yani eğer sıkılıyorsanız, eğer mutsuzsanız şu anda evreninize, evet bu araç tam size göre. Ve Access Bars sadece de dokunmakla kalmıyor, proses setidir. Orada sorular vardır. Sorularla hareket ederiz. Ne mi sorular? Bundan daha iyisi nasıl olur? İyi ve kötü de. Bundan daha iyisi nasıl olur? Kötüyse bundan daha iyisi nasıl olur? İyiyse de bundan daha iyisi nasıl olur? Hep iyinin iyisi vardır. Bir seçim yaptınız mı? Evet, başka seçim yapacaksınız veya o seçimleriniz uymadığı anda hiç bu uymadı diye yargılamaya girmeyin. Kendinizi yargılamayın. Başka seçim yapabilir ve orada şu soruyu kullanabilirsiniz. Başka neler mümkün? Evet, muhteşem araçlar ve o kadar çok ki ve en basit bu kime ait sorusu. Duygu, o kadar düşünce ve hisler bize ait değildir. Çünkü düşünün, o kadar zihniniz yoğun ki, o kadar düşünce hızı var ki. Peki size mi ait o düşünce hızları? Çünkü siz nesiniz biliyor musunuz? Mıknatıs gibi varlıklarsınız. Dünyanın öbür tarafındaki insanların duygu, düşüncelerini, öfkelerini çekebilecek kapasiteye sahipsiniz. İşte burada bu kime ait aracı devreye giriyor. Diyelim ki bir şey mi oldu? Öfkelendiniz mi? Hemen bir durun orada. Bu kime ait? Sonrası hafifse inanın ki size ait değil, satın almışsınızdır. Ve ona bilinç ekleyip kaynağına geri gönderiyorum diyebilirsiniz. Eğer ağırsa bununla her şeyi yıkıp yaratımını iptal ediyorum diyebilirsiniz ve hafiflersiniz. Ve başınız ağrıdı mı? Bu kime ait sorusunu sorun. Bir yeriniz mi ağrıdı? Bu kime ait sorusunu sorun. Ve ben artık kendim soru olmaya başladım. Ve bakıyorum ki sormadığım zaman zihnim böyle karıştığı zaman hemen kime ait sorusunu soruyorum. Çünkü öyle bir muhteşem araç ki bu kime ait. 3 gün yapın ve 3 gün sonra meddet faale ve gelirsiniz ve zihniniz orada ne olur biliyor musunuz? Berraklaşır. Görmediğiniz seçimleri ve görmediğiniz alanları algılarsınız ve bilişinize oturur. Access Consciousness öyle büyük bir derya ki bana göre okyanus ve insanın hayatını kolaylıkla dönüştürebilen ve kolaylık sağlayan araçlar seti. Ben her zaman derim, biz insanları kendimize taptırmayız, İçindeki olan o gücü açığa çıkartmakta katkı olur ve kolaylaştırırız. Bars sınıfları bir gün sürüyor. Sabah Diyelim 10 akşam 6'ya kadar sürebiliyor. Çünkü orada ne yapıyorsunuz? Teknikler var, sorular var. Daha kitapçığın dışına da çıkılabiliyor. Yani dokunurken orada uygulayarak öğreniyorsunuz. Nereye ne dokunacağınız ve videomuz da var. Gary Douglas'la ve Dain Heer'in. O videoyu izledikten sonra o uygulamayı öğreniyorsunuz. İki defa dönüyorsunuz ve sonra sorular seti alıyorsunuz. Bu kime ait? Bunlardan birisi. Başka neler bunlardan mümkün, bunlardan birisi. Hayatınızı kısıtlamaya aslında hiç gerek yok. Neden? Çünkü araçlar var. Bilmiyorsanız sorun. Her zaman benim telefonum açık. Rahatlıkla sorabilirsiniz. Katkı olabilirim. Ve bu eğitimler o kadar güzel ki hele bir sınıf fasilite ettiğimizde muhteşem. Evet, para problem değil, sizsiniz. Seminerimiz var kapalı grupta. Cüzi bir ücretle gelebilirsiniz. Çünkü orada bakış açınız değişiyor. Mutluluğun 4 seçimi. Muhteşem. 4 tane araç veriyorsun. Ve o 4 araçla kalmıyor. Ve geniş alanlar açılıyor. Neşeyle para yarat, neşeyle iş. Simon Mileses'in dünya koordinatörü. Onun kitapçığından sınıf açıyoruz. Yani açıyorum ben. Gelebilirsiniz hepsine. Ve o kadar muhteşem alanlar açılıyor ve ben bunları kelimeye dökemiyorum. Neden? Çünkü kelimeler kısıtlı kalıyor. Yaşadığım o algıda. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bu Access Bars'ı seçebilirsiniz, eğitim alabilirsiniz ve soruları kullanabilirsiniz. Kullanın soruları ve sorular hayatınızda çok iyi dönüştürücü bir faktör. Evet, her şey ilginç bakış açısı olsa yargılama olur muydu? Siz yargılama evreninden gidersiniz. Yargılamadığınızda o alanı temizlemiş olursunuz. Ama yargıladığınızda katılaştırmış olursunuz ve o istedikleriniz asla olmaz. Ve bu soruları kullanın. Umarım size katkı olur. Ben çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere selamlar.